Hoş geldiniz. Saatlerimiz tam olarak 20'yi gösteriyor. 10 numara çekilişimizi canlı yayında gerçekleştirmek üzere şans merkezinde yerimizi aldık. Bizler çekilişlerimizi Milli Piyango heyetimiz ve noterimiz huzurunda gerçekleştiriyoruz. Öncelikle kendilerini sizlere takdim etmek istiyorum. Milli Piyango İdaresi Yetkilisi Sayın Sebahattin Aydın. Milli Piyango İdaresi Yetkilisi Sayın Cengaver Karahasanoğlu. Beşiktaş 26. Noteri İmza Yetkili Katip Sayın Ergün Kurt ve Sisal Şans Yetkilisi Sayın Korhan Özgüder. Hoş geldiniz. Evet, bizler çekilişlerimizi Dünya Piyango Birliği sertifikalı ve son teknolojiyle üretilmiş makinelerimizde gerçekleştiriyoruz. Makinemiz hazır. Toplarımız da Milli Piyango heyetimiz ve noterimiz tarafından yayın öncesinde kontrolden geçti, tartıldılar ve tüplerin içine yerleştirdiler. Birazdan ben büyük ikramiyeyi açıkladıktan sonra toplarımız kürenin içinde yerini alacak. 80 topumuz olacak. Sizler için 22 şanslı numaranın çekilişini makinemiz gerçekleştirecek. Bu akşam 10 numarada büyük ikramiye 773.787 TL olacak. Bu büyük ikramiyeyi kazanmak için 10 şanslı numarayı çekeceğimiz 22 şanslı numara arasından bilmeniz gerekiyor. Ama hiç merak etmeyin, 9, 8, 7, 6 ve 10 numarada 0 bildiğinizde bile ikramiye kazanma şansına sahipsiniz. Tüm Türkiye'ye bol şans dilemek istiyorum ve çekilişimiz başlasın. Kontrolden geçen ve tüplerde yerini alan toplarımız artık kürenin içinde. 22 şanslı numarayı çekeceğiz 80 top arasından. İlk şanslı numara için makinemiz topları karıştırmaya başladı. Çektiğimiz şanslı numaraların takibini sizler de ekrandan sürdürebilirsiniz. 51. Bu akşamın ilk şanslı numarası 10 numarada 773.787 TL için 51 oldu. 28. 28 bu akşamın ikinci şanslı numarası.
56. 56 bu akşam 10 numarada 3. şanslı numaramız oldu. Büyük ikramiyemiz 773.787 TL. 4. 4 bu akşamın 4. şanslı numarası. 29. 29 bu akşamki 5. şanslı numaramız oldu. Makinemiz toplarını karıştırmaya devam ediyor. 26. 6. şanslı numaramız. Çekilen şanslı numaraları ekrandan takip edebilirsiniz. Şu anda ekranlarınızda. 65. 7. şanslı numaramız oldu. 2. 8. şanslı numaramız da 2 oldu. 5. 9. şanslı numaramız. 80 top arasından makinemiz şanslı numaraları çekmeye devam ediyor. Ve 60, 10. şanslı numaramız. Sizler şu anda ikramiye kazanmış olabilirsiniz. Büyük ikramiye için 10 bilmeniz gerekiyor. 9, 8, 7 ve 6 bildiğinizde de ikramiye kazanıyorsunuz. 12, 11. şanslı numaramız. 10 numarada 0 bildiğinizde dahi ikramiye kazanma şansına sahipsiniz. 27, 12. şanslı numaramız. Makinemiz toplarını karıştırmaya devam ediyor. 20. Şu an çekilen şanslı numaramız da 20 oldu. 80 top arasından 22 şanslı numaranın çekilişini sürdürüyoruz. 59. 14. şanslı numaramız da 59 oldu. 57. 15. şanslı numaramız. Çekilen şanslı numaralar şu anda ekranlarınızda. 46. Sizler de takibinizi sürdürebilir ve heyecanı yaşamaya devam edebilirsiniz. 23 şu anda çekilen şanslı numaramız. 17. şanslı numaramız da 23 oldu. 71. 80 top arasından 22 şanslı topun çekilişini sürdürüyoruz. Son 4 top.
22. Kaldı son 3 top. 67. 58 ve 80 top arasından bu akşamın 10 numarada 22 için şanslı numarası acaba kaç? 25 bu akşam 10 numarada çekilen 22 toptan son şanslı numaramız oldu. Hem çekilişimizi yaptıktan sonra hem de şu anda çekilen şanslı numaraların takibini sürdürebilirsiniz. Şu anda ekranlarınızda. Büyük ikramiyemiz 773.000, 787.000. 10 numarada büyük ikramiye için 10 bilmiş olmanız gerekiyor. 9, 8, 7 ve 6 bildiğinizde, ayrıca bu 22 top arasından 0 bildiğinizde bile ikramiye kazanma şansına sahipsiniz. Evet, bizler her pazartesi akşamı saatler 20'yi gösterdiğinde 10 numara heyecanı için şans merkezinde yerimizi almaya devam edeceğiz. Sizleri de bekliyoruz. Bu akşam heyecan bitmedi. 21.30'da da çılgın sayısal loto çekilişimizi gerçekleştireceğiz. Sizi oraya da bekliyoruz. O çekilişimize de bekliyoruz. Şimdilik hoşçakalın efendim.
Tüm Milli Piyango oyunlarının çekiliş sonuçları millipiyangoonline.com'da ve mobil uygulamamızda. Kazançlarını bilet üzerindeki QR kodu okutarak Milli Piyango Şans Oyunları mobil uygulamasından veya millipiyangoonline.com'dan görüntüleyebilirsin. Milli Piyango, herkesin şansı.